Sayın Başkan, kıymetli meclis üyelerimiz, Kasım ayı ikinci oturumumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii gündemimiz daha farklı fakat Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimizin konuşmasından sonra akabinde meclis üyemizin izahatıyla birlikte bir açıklama yapma gereği de hissettik. O da şu. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Hüseyin Ergin'in dün akşam sosyal medyasında paylaştığı bir yazı var. Baştan aşağıya okuduğumuzda ki en az bir 4-5 defa tekrar yanlış mı anladım, başka bir şey mi, niyet nedir şeklinde sorgulayaraktan en az 4-5 defa okudum. Sonrasında maalesef şu son birkaç yıldır siyasetin biraz da sosyal medyaya kaymasıyla birlikte ortaya çıkan bazı klavye de bir şekilde kendini farklı gören ve orada üfüren pek çok tipler var. Acaba bir fake mi veya bir hesapta bir çalıntı var da oradan böyle bir paylaşım yapıldı mı diye de düşünmedim değil. Şimdi neresinden bakarsanız sakat. Yani haddini aşan, maksadını aşan bir ifade. Geri zekalı, onur, şeref, haysiyet, namusunuzu satarsınız. Her şeyinizi peşkeş çekersiniz. Canınız cehenneme gibi böyle kelimelerin geçtiği bir ifade, bir konuşma, bir paylaşım. Ben yakıştıramadım kendisine. Kendisini de tanıdığımdan mütevellit söylüyorum. Nasıl bir haleti ruhiye ile böyle bir paylaşım yaptı, inanın ki merak ediyorum. Bunun da bir izaha ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çünkü yakışmadı kendisine. Esenyurt'ta şu an belediyede iktidarı elinde bulunduran bir partinin ilçe başkanına böyle bir açıklama yakışmıyor. Daha seviyeli, daha derleyici, toplayıcı ama öncesinde de olayın ne olup ne olmadığını anlayıp dinleyip ondan sonra yapılan bir açıklama olması gerekirdi. Bir de olayın mahiyeti noktasında meclis üyemiz izahatını yaptı. Maksadı aşan, anlaşılması noktasında yanlış anlaşılmalar olan bir paylaşım. Fakat buradan topyekün bir AK Parti üzerinden bir Atatürk şeklinde bir sorgulamaya, böyle bir hesap çekmeye bu iş dönüştürülürse işte orada biz ona dur deriz. Ve bu noktada bu tarz ifadeleri kullanan kişilere döner deriz ki bir dakika, biz sizin cemaziye verinizi çok iyi biliyoruz. Kusura bakmayın.
Yani AK Parti olarak biz 18 yıldır bu ülkede iktidardayken bir gün dahi bu ülkenin kurucusu, Cumhuriyet'in banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devlet dairelerinin resimlerini indirmedik. Paradan, puldan üzerindeki bulunan resimleri biz kaldırmadık. Tarihe bakılırsa bunu kimin yaptığı çıkar ortaya. Daha dün partinizin il başkanının Gazi Mustafa Kemal Atatürk noktasındaki Atatürk ismini kullanmaktan imtina eden yaklaşımı taze. Şimdi tablo bu şekildeyken kalkıp burada AK Parti'ye yönelik bir Atatürk üzerinden siyaset yapmak, kusura bakmayın, altı boş kalıyor. Oradan bir şey çıkmaz. Oradan döner, bu iş yine size patlar. Buradan mütevellit rica ediyorum, olayı maksadını aşan bir noktaya çekmeyelim. Mevzu zaten anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Meclis üyemiz bu konuyla ilgili neyi kastettiğini izah etti. Bunun farklı yönlere çekilmesinin de çok şık olmayacağından mütevellit. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı bu paylaşımının mantığını mantıklı bir şekilde, artık nasıl bir mantık oluşturacak bilemiyorum ama kamuoyuna izah eder, biz de takip ederiz diye düşünüyorum. Sağ olun.
Evet.